Bazen sadece gol atmak yetmez, savaşman, ayakta kalman ve omuz omuza yürüdüğün arkadaşlarına güven vermen gerekir. Beşiktaş taraftarı için Hugo Almeida işte tam olarak böyle bir oyuncuydu. Golcüydü, savaşçıydı, sadıktı. Her kafa topuna sanki hayatı bağlıymış gibi çıkan, her mücadeleye sonuna kadar giren bu Portekizli santrfor sadece attığı gollerle değil, takıma kattığı ruhla da hafızalara kazındı. iki binli yılların sonu Beşiktaş için yeni bir vizyon dönemiydi. Avrupa futbolunun deneyimli isimlerini kadrosuna katan siyah beyazlılar, Portekizli yıldızlarla dolu iddialı bir yapı kuruyordu. Ricardo Quaresma'nın gelişinin ardından Hugo Almeida'nın iki bin on birde takıma katılması taraftarları heyecanlandırdı. Ancak Almeida'nın gelişi sadece bir transfer değil, bir dönüşümün tamamlayıcısıydı. O artık Beşiktaş'ın hem pivot santrforu hem saha içi liderlerinden biri hem de Portekizli oyuncu grubunun bel kemiğiydi. Porto'dan Beşiktaş'a uzanan yol bin dokuz yüz seksen dört doğumlu Hugo Almeida, futbola Portekiz'in en köklü kulüplerinden F C Porto'da başladı. Ancak asıl çıkışını Werder Bremen'de yaptı. Almanya'da geçirdiği yıllar onun hem fiziksel hem de taktiksel gelişimini hızlandırdı. Bundesliga'da edindiği güçlü santrfor kimliği Beşiktaş için bulunmaz bir nitelikti. bir nokta doksan birlik boyu, hava toplarındaki üstünlüğü ve sırtı dönük oyun yeteneği ile klasik bir target man rolünü kusursuz yerine getiriyordu. Beşiktaş'a geldiğinde büyük beklentilerle karşılandı ama o baskının altında ezilmedi. Aksine karakterini sahaya yansıttı. Özellikle derbi maçlardaki yüksek performansı onun taraftarla kurduğu bağı daha da güçlendirdi. Almeida'nın Fenerbahçe ve Galatasaray'a attığı goller sadece tabelaya yazılmadı, hafızalara da kazındı. Portekizli kardeşlik, Quaresma, Fernandes ve Simão Almeida'nın Beşiktaş'taki en özel yönlerinden biri kurduğu dostluklar ve soyunma odasındaki etkisiydi. Ricardo Quaresma ile olan arkadaşlığı yalnızca milli takım günlerinden kalan bir bağ değil, karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı gerçek bir dostluktu. Quaresma'nın çizgiye inip trivela ortalarıyla ceza sahasına gönderdiği toplar çoğu zaman Almeida'nın gol vuruşlarıyla sonuçlandı. Bu ikili sahada konuşmadan anlaşan bir uyum yakalamıştı. Ancak Portekizli sinerji sadece bu ikiliyle sınırlı değildi. Takıma katılan Manuel Fernandes saha içi vizyonuyla Almeida'nın oyununa büyük katkı sağladı. Fernandes'in uzun pasları ve delici, dikine oyun tarzı Almeida'nın ceza sahasındaki etkinliğini artırdı. Daha da önemlisi, Almeida onun dengesiz karakterini kontrol altında tutan ender isimlerden biriydi. Fernandes'in zor zamanlarında yanında oldu, saha dışında onu destekledi. Ve elbette Simão Sabrosa, Beşiktaş'ta kısa süre kalsa da etkisi büyüktü. Hem Quaresma hem Almeida ile milli takım tecrübesi bulunan Simão, takıma tecrübesiyle yön veren bir karakterdi. Dörtlü olarak kurdukları Portekizli çekirdek, Beşiktaş'ın saha içi kadar kulislerdeki dengesine de katkı sağladı. Birbirlerine duydukları güven, oynadıkları futbola doğrudan yansıyordu. Taraftarlar bu dostlukları yakından takip etti. Sosyal medyada birlikte verdikleri pozlar, maç sonu sarılmaları ve saha içindeki dayanışmaları onları bir ekip olarak Beşiktaş tarihine yazdı. Beşiktaş sadece bir kulüp değil, onlar için ortak bir mücadele alanıydı. Almeida'nın karakteri ve mirası. Hugo Almeida, Beşiktaş formasıyla çıktığı yüz on maçta kırk yedi gol attı. Bu istatistik sadece bir golcü olarak değil, takımın ofansif yükünü taşıyan önemli bir figür olarak ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Ama Almeida'nın asıl etkisi rakamlarda değil, duyguda gizliydi. Hiçbir zaman şov yapmadı, agresifliğiyle gündeme gelmedi. O görev adamıydı. Taraftarların deyimiyle ne zaman gol gerekse Almeida sahneye çıkardı. Kırık burunla sahaya çıktığı maçlar, başı sarılı oynadığı derbiler ve hiçbir zaman pes etmeyen yapısıyla o Beşiktaş'ın tam anlamıyla bir savaşçısıydı. Vedası ve ardında bıraktıkları iki bin on dört yılında takımdan ayrıldığında tribünler gözyaşlarını tutamamıştı. Belki bir şampiyonluk yaşatamamıştı ama taraftarın gönlünde şampiyon ilan edilmişti. Onun arkasından Almeida bir daha gelmez diyenler sadece saha performansına değil insanlığına da selam gönderiyordu. Beşiktaş tarihine adını altın harflerle yazdıran bir golcü olarak onun bıraktığı miras basitti. Sadakat, mücadele ve dostluk. Bugün bile Vodafone Park tribünlerinde onun adı geçtiğinde tebessüm eden binlerce Beşiktaşlı varsa Hugo Almeida bu kulübün gerçek bir parçası olmayı başarmış demektir.